Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizinle birlikte video çekiyorum ve yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Lan dönüp durma. <laughs> Arkadaşlar bugün sizinle şehir yapacağız.
Niye dönmeyeceğim? Ya bu... Canım.
Arkadaşlar ben bugün Spider-Man oldum.
Ben niye olduğumu bilmiyorum. Ben herhalde insan oldum.
Ve arkadaşlar size yarın da bölümün devamı gelecek.
Bak bak. Bu serinin gelmesi için like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı,
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
bir de like at. Evet arkadaşlar, şimdi bugün biz ilk baş bir yolları çekeceğiz. İlk baş yollar için hem siyah yün hem de beyaz yün alacağız arkadaşlar.
Bulut beton olmaz mı?
Yok. Tamam, beton alalım arkadaşlar.
Beton olur ya. La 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 la.
Beton deyip durur.
Beton ama beton çok güzel olur.
Tamam. O zaman bir şöyle bir başlayalım. Ben bir abime göstereyim.
Aldım bak, ben betonları aldım. Ha, öyle.
Bak böyle dümdüz devam ettiriyorsun. Ama bak öyle değil bak. Arkadaşlar. O tarafa doğru değil lan.
Aa, la abi.
Orayı tekrar kapat.
Niye? O tarafa doğru mu?
Tekrar kapat. Bu tarafa doğru gidecek.
La yani. Ha, çocuk ikili yapmış ya. Ya o tarafa doğru şey yapmıyorsun şunu ya.
Arkadaşlar o zaman abim de o tarafa doğru yol çeksin.
Anlamıyor ki arkadaşlar, ne yapsın?
Bir dakika arkadaşlar, ben bir abime nasıl olacağını göstereyim.
Benim iyice kafam uçtu ya. Nana. <laughs> Arkadaşlar iyice kafa gitti ya. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bak abime gösteriyorum. Aa, bak böyle gidecek. Bak böyle.
Nasıl ya?
Arada bir blok bıraka bıraka. Böyle siyah,
Ha öyle öyle.
beyaz beyaz.
Hı?
Böyle böyle gideceğiz.
Ha siyah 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 beyaz beyaz.
Kenarlara da full siyah koyacağız. Sen de diğer tarafa yol çek. Ama bir dakika, ben bir araya bir şey çekeceğim. Nerede o?
Burası siyah mı?
Bu. Evet arkadaşlar. Abim bir şuraya toprak koysun.
Nereye?
Şuraya.
Niye kırdın lan?
Şuranın üstüne.
Aa toprak.
Koy toprağı.
Koydum.
Diğer taraflara da koy. Sen şimdi şu diğer tarafa devam et.
Ya
Diğer yola devam et.
hangi diğer yol?
Hemen bunun diğer taraf gidiş yolu. Ben geliş yolunu yapacağım. Sen gidiş yolunu. Arkadaşlar biz bundan sonra bir Blok Mango'da Bedwars atacağız. Bir ev yaptıktan sonra.
Niye?
Ondan sonra Mini World. Ondan sonra PUBG'ye de girebiliriz. Siz nasıl isterseniz.
Ya bana ne, ben video çekmiyorum.
Arkadaşlar abim galiba videoda olduğumuzu bilmiyor. Benim video çekmek istiyorum diyor. <laughs> Aa, bu arada biz videodayız ha.
Biliyor.
O zaman neden video çekmek istiyorsun?
Yarın video çekiyor muyuz arkadaşlar istiyor.
Zaten video. Her gün.
Evet.
Her gün saat 3'te çekiyor.
Anladım. Arkadaşlar her gün saat 3'te video çekiyoruz. Yani saati bilmiyorsanız 15.00'da video başlıyoruz. <laughs>
Yeni video geliyor arkadaşlar. Ondan sonra 10-15 dakika sonra falan. Arkadaşlar bu arada bu video uzun sürebilir.
Yani doğru.
Farklı farklı oyunlara da geçeceğiz de. O yüzden abi sen bir şuralara şey koysana.
Ben geçmiyorum, bana ne?
Toprak en sağ tarafa.
Ne yaptım, nasıl?
Şu koyduğum yerlere toprak koy. Evet arkadaşlar. Koysam oraları toprak. Evet arkadaşlar. Biz bu yolu bitirelim. Sonra hemen tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Size söyleyeyim. Çok emek verdik. Size de bir göstermek istedik. Şöyle hemen bitireyim size, biz bir gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir yola bakar mısınız? Yani arkadaşlar çok emek verdik. Bari bir like atın. Abone olmazsanız da like atın arkadaşlar. İsteyen abone olmasın, sıkıntı yok. Yani abone olmak istemezseniz istemeyin. Bizim için sıkıntı yok. Biz eğlencesine çekiyoruz arkadaşlar.
Yani doğru.
Bazı YouTuber'lar para kazanmak için çekiyor arkadaşlar.
Ya Enes Batur gibi.
Ve Bay Doktor.
Bay Doktor mu? Bay Doktor da para kazanmak için çekiyor.
Evet, Bay Doktor da para kazanmak için çekiyor arkadaşlar.
Bay Doktor'u bilmiyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a Bay Doktor yazın gelir o.
Arkadaşlar Bay Doktor'un Mobil Doktor diye bir tane kanalı da var. Ona PUBG videosu atıyor.
<laughs> Yani. Nasıl yapıyorduk onu?
Neyi nasıl yapıyorduk?
Ha şöyle şöyle koyuyorduk işte ya.
Nasıl yapıyorduk dedin?
Ya bu biz bir uyusak mı? Akşam oldu be.
Arkadaşlar biz bir uyuyalım bari, am yatakları koysun.
Kardeşim de hep yeşil yatakları seviyor ya. Arkadaş ne yeşil yatakmış. Oh be.
Arkadaşlar yattık.
Biraz uyuyalım da sabah olsun.
<sighs>
Karanlık karanlık görmesi zor, zor oluyor işte siyahları.
Arkadaşlar am neden yatakta doğdu, ben yerde doğdum?
Çünkü sen yeri seviyormuşsun demek ki yerde.
Arkadaşlar ben galiba geri gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar ben bir buradan sola döndük arkadaşlar, buradan yol.
Sola mı? İyi. Nasıl sol?
Şuradan 5 blok kıralım.
Ne yap?
1, 2, 3, 4, 5, tamam. Buradan şöyle. Arkadaşlar biz bir yolu bitirdikten sonra başka bir oyuna geçeceğiz.
Geçmeyeceğim ben, bana.
Zuba'ya geçeceğiz arkadaşlar.
Zuba'yı bilmiyorsanız arkadaşlar Play Store'a Zuba yazın.
İlk başta böyle bir tane tilki Nix var arkadaşlar. O tilki Nix'e tıklayıp
Ha.
Doğru, evet arkadaşlar.
Onu oynayabilirsiniz. Çok tavsiye ederim.
Ya arkadaşlar
Arkadaşlar Brawl Stars'a da çok benziyor.
bence arkadaşlar o oyunu bence şey yapmışlar.
Bilirsiniz.
Brawl Stars'tan özenerek yapmışlar. Yani ben sevdim açıkçası. Güzel olmuş.
Ben de.
Fena olmamış.
Arkadaşlar bu arada bu Brawl Stars çok daha zor bir oyun. Bunda karakterlerinizin kupasına zorluk değil. Kupanız ne kadarsa diyelim karakteriniz daha sıfır kupa. Sıfır kupa olsa bile.
Evet.
Yani ne yapıyor arkadaşlar biliyor musun? Kupanızın yüksekliğine göre.
Oha, o kadar mı, öyle mi?
Diyelim arkadaşlar 50 bin kupadasınız ve yeni bir karakter çıkardınız. Diyelim adamlar da 50 bin kupa ve karakterleri sizden daha güçlü. Yani böyle bir durum da var. O yüzden çok zor oluyor arkadaşlar.
Bak tamam. Ben de bir tane şarkı yapayım kafayı ya.
Arkadaşlar biz vallahi şu an çok yorulduk arkadaşlar ya.
Şu anda da emek vermesi de çok zor var ya be. Yapması bile çok zor yani. Bir de büyük ya yol. Yolu hem şehir yapacağız dedik.
Arkadaşlar bir de şehir yapacağız ya. Bu 20 bölüm 30 bölüm sürebilir.
Daha fazla <laughs> belki de.
<laughs> Arkadaşlar bu video bizi bir şey bitirecek.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada ben size daha önceki videolarda demiştim ben abimle birlikte de oynayacağım diye.
yani biz araştırdık arkadaşlar yani nasıl biraz Minecraft nasıl birlikte oynanıyormuş diye.
Ve başardık. Ve ücretsiz nasıl indirilir diye bulduk arkadaşlar. Bulduk. Son sürümünü indirdik. Size de hemen son sürümünde neler geldiğini gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika.
Mavi ateşli meşale, mavi ateşli şey neydi onun?
Arkadaşlar bu arada bakın arkadaşlar burada nedir helmet yani nedir kask, nedir göğüs, nedir pantolon, nedir bot. Arkadaşlar bu nedir sword yani nedir kılıç %8 vuruyor, çok iyi. Bu da 7 vuruyor arkadaşlar ya. Nedir baltası 7 nasıl vurur? Diamond sword'a işte. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çapa bile 6 vuruyor.
Bu ne oluyor ya?
Kürek 5 vuruyor. Çapa 6 vuruyor arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar yeni gelen bunlar. Arkadaşlar son sürümünde şu mızrak da geldi. Trident. Bu da %8 vuruyor. Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Of, yerdeymişim ya, yere düşmüş.
Arkadaşlar abim de uçmaya çalışıyor. Abi bu arada havai fişekle hızlanabiliyorsun.
Delisi.
Havai fişek kullanabilirsin yani.
Baba. Ya iyiymiş. Lan bana ne?
Arkadaşlar ben hızlıca yapmaya çalışıyorum ama orada eğleniyorum maşallah. Arkadaşlar ben abim de birlikte başka bir oyun oynarken nasıl yapacağımızı bakalım sen ne kadar eğlendin. Puh. Puh.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu da çekiyoruz. Ara sıra onlara da bakabilirsiniz. Yani arkadaşlarım.
Arkadaşlar Brawl Stars ve Zuba'da abim benim oynadığımdan oynayacağı için onda abim konuşacak, söyleyeyim.
Aa, telefon çalıyor.
Arkadaşlar telefon çalıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın.
Hemen durdurup gel. Arkadaşlar bu videomuz bu arada bu kadar mı olsun yoksa şimdi başka bir şey mi geçelim? Arkadaşlar biz şimdi bu video burada bitsin. Biz şimdi başka bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bu video burada bitsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Kanala abone olmayı, videolara beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bye.
Bye.